Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Bugün Emo kanalına yüklediğim ilk oyun videosu olacak. Orada Emo neyin kısaltması derseniz arkadaşlar efsanevi mobil oyuncu. Yani sonra demeyin adını kısaltması benim adımın kısaltması. Yani aslında adımın kısaltması değil, ben şansa bala oldu adımın kısaltması. Benim adım normalde Emir. Ben ismimi efsanevi mobil oyuncunun şeyi yaptım. Efsanevi mobil oyuncunun şeyini yaptım. Kısaltmasını yaptım. Sonra adımla da uyuyor dedim. Vay amına koyayım, o zaman ismim bu olsun dedim. Bu arada arkadaşlar VYM oyunda kanalına da abone olun. O da benim vatan. Birlikte Minecraft videoları çekeceğiz. Notoş vatan. Nonoş vatan bu arada, biliyor musunuz? Gay. Şaka şaka. Ananı sikeyim. Vatan abimiz kraldır ya. Ananı ya bu sistemin şeylerine girmesek. Bak bak görüyor musun? Aman ya. Bu da güzel bir oyun bu oyun. Into the Dead. Heh. Into the Dead 1. Birincisi 106 MB. Diğeri 1 GB ama. Diğeri dediğim de ikinci oyunu. Cidden güzel oyun aslında da ben çok noob'um. Şu an nah çekiyorum, kaçıyorum. Nah. Nah. Ekran da kırılmış mı lan? Yok lan, böyleydi değil mi? İnşallah böyleydi çünkü bugün beyzbol sopasıyla şaka lan şaka. Ananın avradını var ya senin ben ta ananın. Ne lan? Oğlum Mobizen gitti zannettim. Bu arada arkadaşlar Mobizen şeyini Mobizen'in şeyi arkadaşlar. Oğlum Mobizen kız değil mi? <laughs> Nasıl şey var? Şaka şaka. Mobizen'in fotoğrafını Messi yaptım. Messi'nin seksi fotoğrafı. Çaldılar. Sikliğimi ananı. Çaldılar sikişimi. Habersiz vurmuş gibi. Çatmaya patmaya baktınız. Biz mahallede yürüyoruz. Daha şarkı var. Varsa şekerim bize çay gidelim. Çatmaya batmaya caddeye inelim. Gezelim tozalım gece sabah edelim. Yakalım dökelim karakola düşelim. Ananın ananı sikerim.
Karakola düşüyorum, öyle bir şarkı var. Vatan orada benim editi görmüşler. Benim şarkıda da o vardı. Varsa Şeker'in Bağcılar edit. Gidin izleyin. Gerizekalı sürekli diyor. Varsa şekerim bize çaya gidelim. Havalı havalı diyor. Ben de varsa şekerin bize çaya gidelim. Çatlaya patlaya patlarız ki. <laughs> Ben böyle diyorum ama. VYM oyunda, Vatan Yılmaz oyunda. Gerizekalı VY oyunda yapsa keşke. Aptal. Burak oyunda çakması. Ben de TTO'nun çakması. Vatan da keşke ismini şey yapsaydı amına koyayım. Vatan Aga. <laughs> Kur'an'a küfür ettim. Şimdi Kur'an'a küfür etsem kimse sikine takmaz ki. Şu an herkes Allah'a küfür ediyor. Allah diye bir şey kalmadı amına koyayım. Sikeceğim o göt verenler var ya. Böyle Allah Kur'an'ı söven orospu çocukları. Onların da amına koyayım. Dinimizi almışlar götürüyorlar. Ateistseniz ateistsiniz. Allah'a niye sövüyorsunuz? Bir şey diyeceğim. Müslümanım. <laughs> Şu an tüküresim geldi ama evdeyim. Ya siktimin şeyine yine geldik mi? Siktimin bahçesine ya. Ya siliyorum lan seni. Siktir git lan. Siktir git. Arkadaşlar artık size sözüm olsun. Sözüm olsun. Bir videoda 3 tane oyun olacak. Tamam mı? Şimdi ona göre şimdi oyunlar seçiyorum. Şimdi sizlerle birlikte çok fazla mobil oyun oynamak istiyorum. Biraz kanalımı büyütelim. Yine devam ederiz 3 oyunu. Arkadaşlar lütfen tanıdığınız herkes abone olsun. Lütfen izleyen herkes abone olsun. Biraz abone olalım. Herkesin yanında güçlü kalalım. Arkadaşlar hani dedim ya iki video çekeceğim diye bir videoda. Ama mesela bir tane oyun çok güzel oldu diyelim. Siz onu mesela yorumlara yazarsınız. Eğer güzelse oyun. Abi bunun abi demeyin lan. Velet deyin amına. Velet bunun şey bu oyunun da tam videosunu çeker misin? Böyle dersiniz. Artık bir videoda zaten iki oyun olacak. Şimdi bir 5 dakika bir oyun, bir 5 dakika bir oyun. Şimdi o oyunda bu arkadaşlar. AVP. Arkadaşlar daha demin gösterdiğim o oyun açılmadı. Ben de bu Sincap Simülatör diye bir oyun buldum. Çok eğlenceli bir oyuna benziyor. Ben de gittim. Bunu indirdim. 30 megabayt mı neydi lan? Aa, çok güzel değil mi? Ben böyle oyunu çok seviyorum. Ben uça uça.
Şunu ver lan bana. Uçunga. Havada süzülüyoruz ya. Çok iyi oluyor. Uçunga. Come on, shake your body. Shake your body. Kurt. Abimsin dur. Ananı satayım. Geliyor mu lan bu? Ananı. Abimsin dur. O da meyve sığınak lan. Uy. Kamera döndürme olsa oyunda. Geliyor mu kurt? Siktir olabilir. Oğlum ev nerede lan? Ev burası mı cidden? Ha burası. Ne oldu şimdi? Aman abi. Ne diyorsun, dağ mı bulayım? Emredersiniz. Anam. Aman abi. Gelin biraz kurtla uğraşalım. Aa yemek. Ye bakayım, ye bakayım. Ye, ye, ye. Oh, vallahi doyduk. Nerede lan kurt? Gel lan buraya. Ananı Lan. Oğlum bunlar öldürüyor lan beni. Anam kurt siktir git. Kurt SG. Oğlum gelmesene lan. Oğlum bir tane daha var lan. Kurt her yer kurt olmuş aman ha. Gitme lan. Ha gidiyor göt.
Zehirli miydi o? Vay aman akıl. Öyle oyun benden akıllı. Ay ay ay. Kurt götüne yakalanmayan bir gidelim. Bunu yerim herhalde değil mi? Aferin. Aferin. Evet, bize bunlardan lazımdı. Kayın ben onu demiyorum. Ben onu demiyorum. Hı. Al şunu. Götür götür götür. Ev neredeydi? Ev nere? Kurt mu lan bu? Nesin lan sen? Nesin lan? Ne oldu lan? Ananı. Lan oğlum ev nerede amına? We are the champions. Lan yavrum. Woo. Lan buldum evi, buldum buldum. Sakin sakin. Oh. Lan aa. Oh geldim. Bir. 4 tane bulayım, bitireceğim videoyu. Bu ananı yılan. Oğlum yılanı şey zannettim lan. Bak bir tane daha yılan. Çubuk zannediyorum ben bunları. Sikik kurt. Bu sopa herhalde, tamam.
Hadi bakayım. Çok güzel bir oyun lan bu. Aman Allah'ım. Az benim sanırım biraz yemek yemem lazım. Değil mi? Her an yarrağını yiyebilirim. Oley. Ne oldu şimdi? Oğlum ben yemek zannettim ya. Bu yemek mi? Bir bakayım. Ne oldu? Oğlum yemek yeme sıfırlandı aman Allah'ım. Lan gitsene. Woo. Woo. Evet tamam, ne bulduk? Şunu da koyayım, bitireceğim videoyu. Ananı öldüm. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoyu beni takipte kalın. Bay bay.